Hayatı anlamak için hayatı yaşamak gerek. Hayatı paylaşırsan karşılığını mutlaka alırsın. Güzel bakarsan hayata, hayat senindir. Sen hayat ol, hayat zaten sana hediyedir. Hayatı yaşamak için yürek ister. Güvenmenin yolu dürüstlükten geçer. Sen dürüstsen güven seni seçer. Yalan güvenin sırtında bir yüktür. Sen doğru olana inan, güven yeter. Güvenmek sadece yürek ister. Ah, bu gönül şarkıları yok mu? Bir gönüle girdiysen şarkılar dinle. Gönül zaten serenatla sana eşlik eder. Yeter ki sen gönül kazan, gönül senindir. Gönüle girmek de yürek ister. Aşk bir kıvılcımdır, kimi yakacağı bilinmez. Gönülden gönüle akan bir ırmak gibi. Sen yanmazsan sadece aşk yetmez. Aşk karşılığı varsa yürekten silinmez. Aşkı yaşamak zaten yürek ister. Sevgi kutsaldır, her yürekte bulamazsın. Sevgi emektir, uzun soluklu sabır gerek. Aynı yürekte değilsen sevgiyi paylaşamazsın. Sevgiyi sahte yüreğinize alet etmeyin yeter. Sevgi sevmek için yürek ister.